Arkadaşlar ben beraber bu taktiği sonra yemiyorsunuz. Ee, sonra yemiyorsunuz arkadaşlar. Bugünkü attığım ikinci video sizin ikinci video. Çünkü ee, kendime ceza verdim. Çünkü uzun zamandır video çekmiyorum. Hmm. Bir dakika var.
Hmm, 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 hmm.
Hmm. Neyse arkadaşlar şunu bilmiyorum ben de de. üç, iki, bir. Koş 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 koş. Açmayın koş.
Herkese merhaba arkadaşlar, ben Berke. Bugün sizlerle beraber e, Score Hero oynayacağız.
Hmm.
Şimdi Score Hero arkadaşlar, baştan başlamayacağım tabii.
Ee, hemen şuradan gemiye doğru yardıralım.
Çünkü ben kayıtlı bir kariyerim vardı zaten. Ama hileli yalnız.
Alakalam bu kalaka alakalam alakala. Alakalam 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 alakala şimdi ben şu sala
Burada şu an bir hayvan geliyor da onun sesi arkadaşlar. Kusura bakmayın.
öldürmem lazım. Bu malı orada öldürmem lazım.
Şimdi arkadaşlar oyunumuz sesini açayım şunun da şeyden kısarız. Şimdi arkadaşlar ben şu an seksen dördüncü level'dayım. Buradan
Haydi alaka görüyor musun arkadaş?
böyle iyidir.
Şimdi şunu öldürmeye gidiyoruz.
Barcelona'dayız arkadaşlar. Şimdi Valencia maçımız var. Bakalım yapacak bakalım.
Bakalım öldürebileceğiz mi?
Bu arada kaptanım.
Tahta baltayı da öldüreceğiz arkadaşlar.
Benim kaptanım.
Şimdi bu arada bir tane öküz var.
Evet, sesini kıstık aslında ama neden böyle oldu bu, bir dakika. Şunu kısayım.
Gel gel.
Tamam.
Gel küçük küçük küçük. Gel küçük küçük küçük.
Evet, verdi pasını. Üst tarafta üst, üst, sürekli üstünde olan bizim karakterimiz arkadaşlar.
Gel küçük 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 gel. Gel küçük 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 gel. Gel küçük küçük küçük. Aha. Vurabiliyor lan.
Ve doksan gibi bir şey. doksan
Öldü.
roket gibi soktu.
Öldüm al.
Evet, yeniden ait olduğum yerdeyim falan filan. Aslında ben daha önce Barcelona'da oynamadım. Neden ait olduğum yerdeyim diyor. O da ayrı mesele. Real Madrid'de oynadım ama Barça'da oynamadım yani.
Evet. Bu arada kar yağıyor arkadaşlar. Yılbaşında gelmiş sanıyorum. Artık maçlarda. Oo, roket gibi çaktık. Oha.
Neyse gidelim şuraya.
Evet, topunu fırlatabiliriz.
Buradan alırız. Adamların büyük bir ihtimalle.
Aa, direkten döndü.
Daha demin de nasıl oldu anlamadım ama ben vurmadım herhalde, vurdum herhalde.
Gol.
otuz kere mi ne vurdum.
Ya şu yorum sesini de biraz ben kısmak istiyorum.
Ben vurmadım ama ya.
Sorun değil. iki yüz seksen altı. Türkiye Nijerya maçı ve biz Türkiye'yiz arkadaşlar. Aslında milli takım için seçmedim ama beni nasıl Türkiye milli takımına koydu?
Ama şu pastaları zarın arkadaşlar. Bu pastalar hayat kurtarıcı pastalar.
O da ayrı bir mesele. Bu arada.
Şimdi şurada bir inventörü düzenleyeyim.
Yani oyunda milli takım seçme diye bir şey yok diye biliyorum ben.
Çakmamız olsa çok güzel olurdu.
Ama
Bana vuruyorsun, sen bana bana vuruyorsun. Kan o çakmak. Çakmağımız var.
ben bilmiyorum, anlamış değilim o konuyu. Ya da beni ben seçtim mi, hatırlamıyor muyum? Ama ben büyük ihtimalle seçmedim abi.
Şurada bir pastamı yiyeyim ben de.
Büyük ihtimalle seçmedim çünkü seçmedim ya, ben seçmemiş olmam lazım.
Hı.
Şimdi bunlar çok kolay pozisyon abi. Bizim aslında şerefsiz kaleci
Çakmak nerede? Çakmağım da vardı benim.
tutabiliyor yani direkleri.
Çakmak.
Taraf üst kanadı aldı pasını Neymar.
Çakmağım yok.
Şimdi verdi Suarez. En üst tarafta Berkecan. Ayağının dışıyla gömdü kaleye kaleci. Pas vermeyi denedi. Messi. Messi direkten döndü. Gerçi on bir numaraymış Neymar o.
Gidelim.
Aa, basamadım lan.
Logo arkadaş ya.
Başa sarmak zorundayız. Kaleci açılmadı. Lanet olsun. Ay senin. Lan. Lan nerede? Oo, çok bastın ya moruk. Lan Messi, Messi yapma Messi, yapma Messi. Tövbe estağfurullah. Evet, Messi, Messi aldı.
Hemen gidelim koşmadan koşmadan.
Messi, Messi.
Canımız dolmuyor lan.
Orta sahaya doğru attı başına. Şimdi indirdi. sekiz numara Iniesta pasını verdi.
Şu an tıklayınca ne oluyor ki? Tıklasak mı? Yok, tıklamayalım.
Aldı.
Tıklayayım mı sana?
Messi'den Berkecan.
Ama şimdi oyuna falan atarsa valla.
Berkecan pasını verdi. Neymar. Neymar.
Neymar direkten döndü. Neymar'ın şutu direkten döndü. Ayağının dışıyla bir kez daha deniyor şansını. Neymar! İnanılmaz, yine direkten döndü. Ben bunu nasıl atamadım ya? Neymar! Top direği sarsıyor.
Oğlum biz niye böyleyiz lan?
Süper bir gol.
Pasta masta yok mu hiç?
Hoppa. Lanet olsun.
Gel lan buraya, öldüreceğim seni gel. Gel lanet olsun öldüreceğim seni, lanet olsun lanet adam öldüreceğim seni gel.
Biz bu defa daha bak.
Bu chest alayım ben de.
Şurada arkadaki arkadaşa oynayabiliriz. Oynayamazmışız yandım.
Lan biz niye oradan geliyoruz? Gemiye gideceğiz birazdan yine.
O zaman arkadaşımızdaki arkadaşımıza oynayamazmışız. O zaman ne oluyor?
Ya yine koşacağız ya. Koş koş gemiye koş bey.
Çağrılar tükenmez dedi arkadaş. Biz de çağrılar tükenmez. O zaman biz de şuradaki arkadaşa veririz. O da şuradaki arkadaşa verir. Aa, ortaktaymış. O da buradan Suarez dokuz numara zaten.
Hmm, gitti tap tap.
Oha lan Marcelo'ya bak.
Oha.
Ay ağzımdan dönme. Oba. Evet, üst tarafta büyük bir boşluk. Pasını verdi. Şimdi aldı Suarez. Koşu yoluna harika bir. O da koşu yapmak istedi ama. Koşu yoluna biraz hızlı.
Heh.
Temponu ayarlayabilirse
Sonunda. Tek bir tane canımız olması lazımmış lan.
o zaman biz de gol atarız.
Sonunda.
Olmadı.
Sonunda sonunda. Sonunda sonunda. Sonunda. Sonunda.
Harika pas. Messi. Messi, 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 me, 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 Messi.
Pastamız var.
Şimdi arkadaşlar çalımı değiştirmek istiyorum.
Pastamız var.
Şimdi saçlar şekil.
Pastamız var. Pastamız var.
Ama saç şeklimizi değiştirelim artık.
Pastamız var. Bu maç bende.
Kendi saçıma benzeyen yapacağım şimdi.
Bu maç bende. Demir kılıç yapsak çok güzel olurdu.
Sizin en çok kendi saçıma en çok benzeyen bu demek ki. Aslında şu dur bakayım bir dakika.
Ama bir de nemeden hiçbir şey olmaz ki.
Hmm.
Değil mi arkadaşlar, olmaz.
Biraz da rastı çekelim saçları abi. Fena mı?
Olmuyor.
Tamam. Kramponları da değiştirelim.
Ne oldu lan?
Kırmızı, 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 kırmızı kramponlar, kırmızı, kırmızı.
Alın işte bak. Alın işte L B S'ye giren bir bak. Evet.
Evet arkadaşlar.
Üst tarafta büyük bir boşluk doğuyor. Top öyle bir falso aldı ki sanırsın Tsubasa.
Ve bizi oyundan attı.
Evet, pasını verdi.
Neyse arkadaşlar, bugün de bizden bu kadar, gelecek sefer görüşmek üzere.
Kafayla indirdi.
İyi günler, iyi günler, abone olmayı unutmayın.
Orada üst köşeye kafayla oradan gol atarsa yok artık derim. Yok artık.
İyi günler, iyi günler, abone olmayı unutmayın.
Adam orta sahadan gol at moruk. Kap.